둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hybe yani Göbüşlü amcam yaptığı bir hareket ile biz Armyleri çok mutlu etti. Artık Instagram Reels bölümünde Butter şarkımızın konsept kliplerini yayınlıyor. Dün JUNGKOOK ile Gamzeli liderimizin konsept klibini yayınladı. Bugün de Yoongi ve Jin'in konsept videolarını Reels kısmında paylaştı. Böylelikle daha çok insan Kington'ın yeni şarkı çıkaracağını duyabilecek. Göbüşlü amcam kralsın. Neyse bugün yeni çıkacak olan şarkımız Butter'ın yeni konsept klibi yayınlandı. JİN ile Yoongi'nin konsept videosu yayınlandı, geriye 3 üyemizin konsept videosu kaldı. Onlar da yarın gelecek. Hadi birlikte bugün yayınlanan konsept kliplerine bakalım.